4 Haziran 2021. Üçpınar Yaylası'nın üzerinde küçük su mevkisindeyiz. Şu gördüğünüz su. Aracı orada kaldı. Daha ileri su kaynağına çıkıyoruz. Şu akan görmüş olduğunuz suyu numunesini alıp göndereceğiz. Ki büyük bir ihtimal suda bir sıkıntı yok. Yayla suyu zaten. Bu suyu alıp KOSKİ değerlendirecek, kullanacak, köylere içme suyu olarak gidecek inşallah. Küçük su denen bir mevkideyiz. Suyun kaynağına doğru yukarı doğru çıkalım şöyle. Arkadaşım da çekim yapıyor bu arada. Şöyle. Haziran'da bu kadar bu olduğuna göre Ocak, Şubat gibi aylarda bu 2-3 katına çıkacak büyük bir ihtimal. Su tertemiz görüyorsunuz. Şöyle etrafında var tam bir piknik alanı. Yollar biraz bozuk. Gelinebilir. Yakın yere kadar arıcılar falan geldiğine göre araçla gelinebilir. Şunları görüyorsunuz. Adamlar iş geçmiş bunlarda. Demek ki insanlar buraya kadar geliyor yani. İnşallah bu su içme suyu olarak değerlendirilecek. Yeraltı sularının çekilmesi sebebiyle dağda, yayda, bayırda ne kadar başıboş su varsa toplanıp değerlendirilecek. Sondajlarda su çıkmıyor. Çıksa da çok az çıkıyor. O da 1-2 sene sonra tekrar kuruyor. Yeterli yağış alamayınca, eski kışlar olmayınca yeraltı suları çekildi. Önceden 30-40 metrede 15-20 litre su buluyorsak şimdi 300-350 metrede 4-5 litre su buluyoruz. O da 1-2 sene gidiyor. Hal böyle olunca böyle dağda, yaylada ne kadar böyle değerli sular toplanıp halkın kullanımına sunulacak. Şu anda burada bu mevkide kar olması lazım ama hiç kar falan yok. Dediğim gibi yeterli yağış alınmadı. Kar falan yok. Gitgide her sene kötüye gidiyor. Kuraklığa gidiyor. Etraf böyle.
Yaklaşık bu hat bağlanırsa 20-25 kilometrelik bir hat çekilecek. Yüklü bir maliyet demek bu da. Suyun numunesini alacağım şimdi kaynaktan. İnşallah çıktığında sonuçta paylaşırız. Çok uzatmayak ama gelebilen gelir doldurur. Yollar biraz bozuk. Ama su kaliteli. Şu suyu dolduracaksınız. 18'de 10 o damacanalara beşlikleri ağzı kapalı şekilde bir ay güneş görmeyen bir odaya koyduğunuzda garanti veriyorum en az bir ay içersiniz bu suyu, içebilirsiniz. Yani. Bir ay ağzı kapalı güneş görmeyen bir odada. Geldiniz mi dediğim gibi fazla bir kapla geleceksiniz. Çünkü devamlı gelme imkanı olmayabilir. Yol uzak, bozuk, maliyetli bir yol. Ne kadar fazla su kabıyla gelirseniz o kadar iyi olur. Yani şu yaylada şu sular var. Sular bomboş akıp gidiyor. Sonuçta biz bunu değerlendireceğiz ama adam hazır su alıyor. Veyahut da arıtma cihazı takıyor. Yazık yani. Hem cebinizdeki paradan oluyorsunuz hem sağlığınızdan oluyorsunuz. Şimdi göreceksiniz şundan çıkan elementli mineralleri. Size yemin ediyorum şuradan alacağınız, şu sudan alacağınız mineralleri eğer gelip doldurup almazsanız, içmezseniz şu suyu, gidersiniz eczaneden paranızla bu mineralleri paranızla alırsınız ilaç olarak, yapay olarak. Çünkü şu anda bütün minerallerin yapay şekli eczanede ilaç olarak satılıyor. İnsan vücudunun şu suda bulunan bütün minerallere ihtiyacı var. Bağışıklık sistemini güçlü tutmak için, tutabilmek için bu minerali almak zorundayız. Şu suya bak. Şöyle geriye de dönelim bir arada.
Şimdi şu su tahminim tecrübelerime dayanarak pH'ı en az 8'in üzerine çıkacak. Göreceğiz inşallah. Sonuç bir hafta 10 güne kadar çıkar. 8'in üzerinde 8.50, 8.60, belki 9'u bulacak. Sert bir su olacağını zannetmiyorum. Sertlik de 10-15'i geçmez. İletkenlik çok düşük çıkar. Zengin mineralli bir su çıkacağından eminim. Burada öyle bir ağır metal çıkacaktır. Şu Harmanpınar'da çıkan arseniktir. Siyanür, kadmiyum, antimon, kadmiyum. Zannetmiyorum burada bir ağır metal çıkacağını. Hiç ihtimal dahi vermiyorum yani. Aksine şu sudan sodyum ve potasyum deposu olduğunu, tam bir flor kaynağı olduğunu düşünüyorum yani. Ben de merak ediyorum yani bu suyun değerlerini. Dediğim gibi şu sular geliyor. Adamın imkanı var. Aracı var. Gelip şuradan su doldurmuyor da hazır su alıyor. Veyahut da arıtma cihazı kullanıyorsa. Bence bu bir enayilik yani. Başka bir açıklaması olamaz. Sizin o kullandığınız hazır sular en güvendiğiniz, zaten kaliteli hazır sular da var. Saydım onu daha önceki çektiğim videolarda anlattım. Fuska, buzdağı gibi, Munzur gibi çok kaliteli sular var ama o şehirlerde bulursunuz o suları. Metropollerde buralara pek gelmez, ilçelere. <clears throat> Sizin en güvendiğiniz erikli su filan su değil yani. Onlar filan hikaye. Erikli mi aramaymış, hayatmış, damlaymış bilmem ne. Bunlar hikaye.
Fabrikadan kaynağından dolup da o kadar kimyasal işlemden geçtikten sonra kuyu suyunu adam Sağlık Bakanlığı verdiği değerlere uydurmak için şimdi bütün elementlerin yapayı var. İstediği kimyasalı katıp çıkarabiliyor yani. Düşükleri yükseltiyor, yüksekleri düşürüyor. Ondan sonra sizi Sağlık Bakanlığı'nın istediği değerlere uyduruyor. Size kaynak suyu diye sondaj suyunu satıyorlar. İşte sana kaynak su bu bak. Verdiğin suyun size sağlığa hiç zerre kadar bir faydası yok. Sadece susuzluğunuzu giderir o kadar. İnsan vücudunun bu sudaki elementlere, minerallere ihtiyacı var. Hem anlatalım hem gidelim. Video biraz uzun olacak, sıkılmadan izleyin diye. Kaynağa gelemedik. Ben de ilk defa geliyorum. Bu giden arkadaş gelmiş. Biliyor. Buranın plan projesi yapılacak işte. Bu su burada depolanıp borularla en yakın köyün üzerine yapılacak büyük bir tonluk depoya aktarılıp oradan da artık 10-15 kaç tane köy varsa dağıtılacak. Daha önce de videolar çektim. Anlattım. Geriye dönük videolarımı Facebook sayfasından izleyebilirsiniz orada. Aklınıza takılan sorularda yorumları paylaşımın altına yapabilirsiniz. Biraz uzun bir çekim oldu. İnsanlar şikayet de aldık bu uzun çekimlerden. İnternetimiz yok, zayıf. Uzun zaman sıkılıyor ama bunu ilk defa çekiyorum. Bu kadar uzun, ne zamandır uzun video çekmiyordum. 3-4 dakikaya geçmesin diye uğraştık.
Araç oraya geliyor. Orada kaldı yaklaşık 1 kilometre falan. Herhalde yürüyeceğiz ama geldik gibi herhalde, şu karşısı olması lazım. <clears throat> Gelen arkadaşlar o ilk girdiğimiz yerden de doldurabilir. Ama akıllarda soru işareti kalmasın diyorsanız suyun kaynağına kadar gelebilirsiniz. Şöyle bakalım. 12 dakika olmuş. Uzatmışız süreydi. Kaynağına geldik. Evet, bu dağın dibinden çıkıyor. İlk defa geldim. Bu yerini ilk defa görüyorum. Yerini görünce sertlik değerini biraz yükseltebiliriz çünkü aşırı bir kayalık var. Ha, yükseltip demin 10 demiştik ama hadi 15 diyelim, yani 15'i geçeceğini zannetmiyorum. Burası mı İbrahim?
Ne orası?
Bir şuradan geliyor herhalde. Önümüzde.
Şura var dayı. Bir de şu kenar var.
İki yerden kaynıyor.
İkisinden de alalım biz.
Aynı sudur ya, aynı dağın altı. Aynı sudur. Şuradan alalım numuneyi. Bu taraftan çok geliyor orada pek. O geliyor da şurada daha kuvvetli.
Şurada, şurada oradan alalım.
Şuradan alacağım ya.
İkisi de aynı su karşı oluyor.
Buradan alalım. Tamam. Buradan da çıkıyor, daha az çıkıyor buradan. Su buz gibi. Suda yosun bile yok. Hiçbir yosunlaşma yok.
Çok güzel maşallah ya. Gelinceye kadar çektim.
Çektik. Çekiyoruz. Halen yayındayız. 15 dakika, 15 dakika olmuş.
Çek yayında mı? Tamam.
Biraz uzun oldu ama hemen şuradan alalım. Videoyu kapatalım.